Merhabalar. Gönen'deki motosiklet yarışlarına Türkiye Motokros Şampiyonası'nın ikinci ayağı var. Oraya giderken yolda kuş cennetine uğramaya karar verdim. Manyas'ta yolumun üzeri gibiydi. Biraz iki kilometre falan saptım. Kuş cenneti kapalı mı açık mı bilmiyoruz. Planet beş ile yolculuktayız. Bursa'dan çıktım. Yaklaşık bir buçuk saat oldu. Balıkesir Kuş Cenneti Milli Parkı'ndayız. Milli Park kapalı olduğu için giremedim ama buradan belki bir bir yerden inebilirim aşağı doğru. Çok güzel yere bank koymuşlar. Oba. Treni bekliyoruz.
Evet, tren yolu bariyerini kapattı. Tam karşıdan gördüm. Tren geldi. Onu bekledik. Yola devam ediyoruz. Evet, yol kenarında böyle güzel bir yerde biraz soluklanayım dedim. Gayet güzel. Yola devam. Yarışların olacağı Balıkesir'in ilçesi Gönen'e şu an giriş yapıyoruz. Lan aslan gibi bir şey.
Dairemize, ekiplerine, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Mustafa Çatlı Emniyetimize, sağlık ekiplerimize ve buranın hazırlanışında can siperhane çalışan Ümit Birliği'ne, Memnun Şenkalaycı'ya sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. on beş saniye. beş saniye.